İçinden söylüyor galiba.
<laughs> Hayır hayır. Abi hazır, heyecan bastı, hazırlanıyorum bir saniye.
Tamam tamam.
<laughs>
Diyorsa şarkı seyretiyorum. Daha ne yapayım arkadaşlar? Ben daha bu seride ne yapayım?
Aptal kedi düştü işte on katlı bir binadan. Hani vardı. <laughs> Do arabesk versiyon. Dokuz tane.
Sen beni tanımazsın, severim de söylemem. Sen beni uzak sanırsın, bilirim söz dinlemem.
Woo!
Teşekkürler.
Alkış alkış. Abi hiç beklemiyordum. Gitarı duyunca şoka girdim.
Yıllar geçti üzerinden. Penayı bıraktım.
<laughs> Vay arkadaş.
Bulutlarda yaşıyorken yıldım dünya düzeninden. Ye men ye ye ama reverb at da, reverb at da sesimizin boklu <laughs> anladın mı?
Oh yeah, oh yeah. <laughs> O oto ototune basacağım abi.
Reverb'le kurtar orayı. <laughs> Lazımsa bir şey söyle bana.
<laughs> Ben de mahkeme inşasına başlayacağım. Yo.
Ha tamam.
<clears throat> Next abi de aldığımız bir gün.
Mahkeme mi?
Ha, aynen aynen.
Oğlum böyle güzel mahkeme yap ha. Harbili böyle.
İnternetten bakacağım ben zaten. Dümdüz kutu yaparsam olmaz.
Ha işte böyle mahkeme. Aynen böyle güzel mahkeme. Mahkemeye yakışır.
Oh yeah.
Bir şey yap. Ya uzak da olabilir ama çok da uzak olmasın yani.
Tamam tamam yer bulacağım. Daha hiçbir şey yok aklımda. Planlama yapacağım. Önce kendim olmam gerekiyor. Okey. Şimdi bir mahkeme bulmam gerekiyor. Mahkeme için ne kadar da mükemmel bir yer buldum. Tam da ayarlı. Ve artık bir mahkememiz var. Pembe mahkeme.
Allah Allah, alıştınız. Nereden öğreniyorsunuz bunları ya?
Next play.
Amerikan filmi çok mu izlediniz ya?
Berkay,
Gel gel, hoş geldin gel.
sen ne yapıyorsun ya burada?
Nasıl ben ne yapıyorum burada?
Kendisi senden şikayetçi olan kişidir.
Olay ne?
<laughs>
Nasıl ya?
Ya.
N- ne oluyor abi? <laughs>
Gel gel içeri gel.
Emniyete, emniyete kendisi bildirdi.
Arkadaşlar sakin ol.
İçeri gel. Gel şöyle seni böyle alalım. Gel buraya.
Evet buyurun.
Abi burası neresi böyle?
Buyurun.
Burası dava edilenin yeri.
Kardeşim gülmeme hakkına sahipsiniz. Gülmeyin, mahkemedeyiz.
Şuraya geçer misin lütfen Nex abi?
Mahkemede gülünmez.
Nere buraya buraya mı?
Seni buraya alalım.
Lan-
Davacı olarak ben yerimi alıyorum.
Otur, otur. Oturun. Evet
Evet.
Geç kardeşim, otur bakayım.
mahkemede.
Otur.
<coughs> Mahkemede sessizlik.
Tamam özür dileriz.
Evet. Berkay seninle konuşacağız sonra tamam.
Sizi daha iyi görebilmek için şunları kırıyorum.
Yok et.
Evet.
Evet.
Şimdi davacı Sayın Berkay İnan, davalı Nexaplay. Nexaplay seni şuraya alalım.
E, Önce ben mi geçiyorum? Suçumu
Evet öne alalım.
Şöyle
öğreneyim önce abi ben.
İşte geç ki suçunu öğren geç.
geçe şöyle bir şöyle geçebilir misin? Geç geç geç
Geçer misin
Evet.
geç.
lütfen Nex abi?
Kerem
Abi beni
Sessiz.
geç yerine, Katip Hanım. Evet tamam yaz kızım. Nexaplay Berkay İnan tarafından suç duyurusuna maruz kalmıştır. Kendisinin yapmış olduğu suç e, kaçak imalat, imal ettiği şey çimen olarak görülmüştür. <laughs> Evet, yer altında kaçak bir şekilde imar izni olmadan, hiçbir kişiye sormadan, soruşturulmadan kaçak çimen üretiyormuşsunuz.
abi
Evet efendim.
Kendinizi nasıl savunmak istersiniz?
Yemin ediyorum öyle bir şey yapmıyorum.
Ne demek, yemin ediyorum.
Yalan! Kanıtlar var! Kanıtlar var! Yalan söylüyor.
Sessizlik!
Evet, ben izin vermeden lütfen konuşmayın, yoksa içeri atarım. Yer altında gizli bir şekilde herkesten izole ve habersiz bir biçimde e, çimen üretiyormuşsunuz ve çimenlerin sahte, düşük kalite...
Ya yalan yok öyle bir şey.
Kes sesini, ben konuşuyorum. Düşük kalite olduğu ve insanları dolandırdığın yönünde bir bilgi aldık.
Sessizlik.
Bu konu hakkında neler söyleyeceksiniz Nexa Bey?
Ya ben kesinlikle bu, bu suçlamaları kabul etmiyorum. Ee, Berkay arkadaşımla da herhangi bir sorunum yoktu ama neden böyle bir şey yaptığına dair herhangi bir fikrim yok şu an. Yani cidden hani bilmiyorum yani.
Evet, Can Can Kırat, siz e, kendisi hakkında söyleyeceğiniz birkaç söz var mı? İsteğiniz, itirazınız veya e, dile getirmek istediğiniz, kendinizi savundurabilecek belge, beyan, kanıt gibi şeyler varsa alırım.
Evet. Evet, elimizde kanıtlar var. Şu anda Nexa Bey kendisi masum olarak e, görüyoruz.
Ne?
Yani kendisi masum.
Ne?
E
Evet, kendisi yalan atmak durumunda şu anda. Gerçek suçlu şu anda Elordi bir yani Berkay İnan şu anda gerçek suçlu.
Ya. Nasıl ya?
Ee,
Evet.
Hey, ne oluyor?
peki sizi, sizi duydum. Teşekkürler.
Yer altında bir şeyler yaptığım doğru ama bu tamamen
Oturun lütfen.
Ne? Adam kabul etti suçunu ya.
hepinizin bildiği bir saniye, bir
Evet, bazı
sessizlik! Neresi sen?
saniye, bir saniye.
bazı evet.
Ee, hepinizin bildiği bu popüler bir e, şey olan hani Dubai çikolatası üretimini gerçekleştiriyordum ama bu e, tamamen lisanslı yani bundan izinlerimizi avukat bey kendisi
Öncelikle
O zaman neden yer altında diye
kendiniz de söyledi.
anlıyorum.
Evet, doğru,
Kes
sorarlar adama.
evet.
sesini, kes sesini!
Ama bundan bütün e, yetkililerin haberi var tabii ki de. Bunu biz tamamen e, şey olarak hani devlete bağlı olarak vergilerimizi vererek yapıyoruz.
Evet, evet, anlıyorum.
Can, Can Bey konuşur musunuz lütfen? Hani belgelerimizi sunabilirsiniz isterseniz mahkemeye.
Şimdi e, ben belgelerinize geçmeden önce sizin aleyhinize olan bazı belgeler de e, kanıtlar da mevcuttur.
Belgelerin hepsi burada.
Kendisi Berkay İnan Bey e, teşkilatımıza bu beyanları sunmuş, incelenmiş ve incelemeler neticesinde daha önceden ürününüzü almış, kullanmış ve ürününüzün düşük kalitede olduğu, yani sahte çimen ürettiğinizi e, söyleyen bir kişi var.
Ne? Ne?
Marimo Bey, sizi buraya alabilir miyiz? Evet. Kendisi satmış olduğunuz sahte çimenleri kullanıp duş aldığı için e, bakın rengi değişmiştir. E, saçı saçı ve vücuduna e, bazı e, sıkıntılar oluşmuştur ve bu sıkıntılar neticesinde kendisi de şikayetini beyan etmiştir. Berkay Bey'in e, şikayeti doğrultusunda dosyasına eklenmiştir. Yani görüyorsunuz, önümüzde bir kanıt var. Saçlar, e, vücut hatları ve bazı bölgeler yeşil, oralara değil saça bakalım lütfen, teşekkürler. E, yeşillenmiştir ve bu tabii ki de yapılan araştırmalar sonucunda e, görülmüştür ki sizin e, sahte çimenleriniz neticesinde olmuştur.
Ee,
Yani şampuanlarınızda gerekli diğer e, önem vermediğiniz ama üretip halkı kazıkladığınız ürünlerde Bu şekilde tepkimeler, sonuçlar çıkmıştır. Evet, bu konu hakkında kendinizi nasıl savunmayı planlıyorsunuz efendim?
E, bu tür bu tür suçlamaları
Yoksa yürüyen Dubai çikolatası mı diyeceksiniz ona?
bu tür bu tür suçlamaları kesinlikle ama kesinlikle
Vurma
Çık lan içeri.
kabul etmiyorum.
vurma vurma vurma.
Çık lan içeri.
Vurma.
Bir, sa- bir sa- arkadaşlar sözümü kesmezseniz olur mu yani?
Evet, lütfen burada e, öncelikle konuşuyor.
Ee, e, Sayın Marimo
Evet, buyurun, siz dinliyorum.
Bağır bağır biraz daha bağır.
Bey'e e, şey yani mağduriyetinden dolayı çok üzgünüm bu arada. Bunu söylemek istiyorum ama bizim markamızın, Can Bey de buna onaylar. E, markamızın taklitleri yapılıyor. Biz böyle şeylerle asla e, aslında savaşıyoruz bu tarz şeylerle dava yoluyla ama e, bizim bilgimiz dışında olmuş bu olay. Yani biz Dubai çikolatası dışında herhangi bir ürün üretmiyoruz. Öyle değil mi Can Bey?
Evet, onaylıyorum.
Şimdi e, ben tabii sizin...
Yani biz biz bu şampuan olayını şu an öğrendik.
Aha.
Biz bunun için hukuki yollarla e, hakkımızı savunmaya başlayacağız yani yakında.
Hı hı. Ben ben tabii tabii ben e, sizin bu dediklerinizi alıyorum. E, tabii notlarıma da bakıyorum. Fakat savunmanızın şöyle bir e, çürütülme... Defolun lan.
<laughs> Ha- Hakim Bey ne yapıyorsunuz?
Abi sakin ol.
Şöyle bir şöyle bir sorunu var ki e, bu satışlardan ürün müdürünüz Beta. Evet, buyurun lütfen kürsüye alalım sizi. Ürün müdürünüzün bilgisi dahilinde satışlar yapılmış ve kendisi satış yaparken ben de evde kendim kullanıyorum, gayet de memnunum diyerek satış yapmış ve Marimo tarafından satın alınmıştır.
<laughs>
Ve e, evet, ürün indirimli bir şekilde galiba e, bayram sebebiyle bakıyorum şu anda notlarıma. Evet, evet, hı hı, hı. Evet. Kampanya, evet, kampanya dahilinde satış yapılmış ve kendisine satılmıştır. Ben Beta'ya, yani ürün müdürünüze sormak istediğiniz bir şey varsa lütfen buyurun, e, herkesin e, nezdinde sorabilirsiniz.
Benim böyle bir şeyden haberim yok. Zaten kendisini de Can Bey işe almıştı. Ben kendisiyle hiç birebir görüşmüşlüğüm de yok. Hani böyle bir şey yaptıysa
Can Bey, size gelelim.
Birbirlerine düştüler.
hukuk yoluyla
Kral varsa el altından bana da versenize bir.
Lan, lan.
Ne, ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor ya?
yine bütün haklarımızı savunmak.
Bu aşağılık yerde ne oluyor şu anda ya?
Ben bir şey söylemek istiyorum. Ben bir şey söylemek istiyorum.
Evet, buyurun, buyurun.
Benim Beta'ya güvenme sebebim bundan iki hafta öncesinde Berkay'dı. Berkay yönlendirdi beni.
Ne? Ne?
Ben bu şekilde satın aldım.
Ne?
Berkay'a inandığım ve güvendiğim için.
Ne?
Bu olay buralara geldiyse sebebi Berkay'dır bence.
Berkay yine adam espri yapıyor.
Devamını bilmiyorum. Siz aranızda tartışın.
E, Arkadaşlar bu arada güvenlik kameralarımıza da e, göz attık e, en son buraya gelmeden önce. Can Bey'de de deliller var.
Al s*** Berkay.
Hani bizim tesislerimize izinsiz giriş yapılmış. Hani bunun hakkında da ben bir suç duyurusunda bulunmak istiyorum şu an. Hazır buradayken.
Ee, şu anda bir
Evet, e, bu doğru.
E, siyah kıyafetli e,
saniye. Aha, elime
Adam kaçıyor.
üzerinde şu an şu
Nereye gel oraya.
Yapmayın.
İçeri gir, içeri gir, içeri gir.
İçeri gir.
Yapmayın.
İçeri gir.
Aa!
Beta ile yaptığın işbirliğini ortaya
Aa!
Bakın şimdi.
Arkadaş evet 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 buydu buydu.
Adalete, adalete engel oluyorsunuz.
Hakim Bey ta, buydu, suçlu buydu, bunu tanıdım.
Bir saniye. Evet. Elime gelen Can tarafından elime ulaşan kanıtları izliyorum şu anda.
Önemli biri olmam gerekiyor.
<laughs> Harbi mi oğlum?
Bu yüzden bugün ne yapıyoruz? Bugün Nexaplay'i ifşalıyoruz. Ne?
Ne?
Bu fotomontaj!
Ne?
Sessizlik, sessizlik, ses, sessizlik lan.
Fotomontaj! Ama yapmış gibi göstereceğiz.
Yapmış gibi göstereceğiz diyor.
Oha!
İnanmıyorum.
Neden illegal olduğunu videonun ilerleyen dakikalarında anlayacaksınız. Şimdi ne oluyor lan?
Ne oluyor oğlum?
Evet, evet, güvenlik kameralarını görüyorum. Can Bey teşekkür ederim. Ee, bizi, adaletimizi, Ruh S M P'nin birliği ve beraberliğini bozmadan e, dürüst, ahlaklı bir şekilde bana gerçekleri gösterdiğiniz ve beni aydınlattığınız için çok teşekkür ediyorum.
Ne demek efendim?
Marimo Bey'in e, bütün hastane masrafları, sigortası, S G K Bağkur emeklilik primi bundan sonra Berkay İnan tarafından ödenecek. Ayrıca e, Kerem Bey'e, yani kanuna mukavemetten kendisine ağırlaştırılmış ceza uygulanacaktır. Nexa Bey, sizin e, hapis veya herhangi bir e, şeyiniz, cezanız, bir yargınız kalmamıştır.
Teşekkür ediyorum.
Kendiniz e, onu dilerseniz şikayet edebilir ve aleyhine e, elinizdeki başka belgeler varsa sunabilirsiniz.
Ben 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 e, Berkay İnan e, şahsından şikayetçiyim e, Hakim Bey. E, hapisin hapis cezasını diliyorum. Ama e, bu videoya bin like gelirse hapisten çıkabilir kendisi.
Evet, evet.
Öyle bir şart da koyuyorum.
Woohoo!
Ama yüksek ihtimal yüksek ihtimal
Gelmezse ömür boyu hapiste.
Adam ömür boyu kaldı.
<laughs> ömür boyu kalacak.
<laughs> Hayır.
Berkay İnan, mahkeme salonuna lütfen.
Merhabalar, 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 merhabalar.
Böyle kardeşim böyle. Şuraya şuraya.
Evet, selamlar.
Evet, merhabalar, merhabalar.
Evet.
Davacı Nexaplay, davalı e, Berkay İnan. Berkay Bey hakkınızda şerefsizce kumpas kurmak, adi bir şekilde insana iftira atmak e, ve neydi ya, diğeri neydi?
Karaktersizce.
Karaktersizce adaletten kaçmak ve Marimo Bey'i e, gıda zehirlenmesine maruz bırakmaktan dolayı e, üç farklı dava fakat tek e, şey bulunmaktadır.
Kendini nasıl biliyor ama.
Evet, mahkemeden hiç anlamadığım ne kadar da belli.
Şuna bak, adam sararmış. Adam sararmış lan. Sar- pardon
Evet.
Adam, abi bu sarı mı gözünü seveyim.
ye... Ye...
Kes sesini, kes sesini, burada ben konuşuyorum, gözlerimin içine bak. Benim bulunduğum
Arkadaşlar mahkemeye zombiler şu an şey yapıyor.
<laughs> Adam yok
Neyse.
benim bulunduğum mahkemede, benim benim bulunduğum mahkemede herkes
edecek tüm dünyayı.
Neksa Bey.
haddini bilecek.
Oğlum bir şey diyeceğim. Sararmış olan benim ya.
Evet. otuz yıldan başlıyor. otuz yıl.
otuz yirmi o.
Ne otuz yılı? Hocam bir şey diyorlar bunlar.
Berkay Bey, suçlamalar artık kanıt istemiyor.
Can aferin. Tam anlaştığımız gibi.
Kanıtların hepsi elimizde. Gördüğümüz kadarıyla gerçekten de insanlara iftira atmış,
Tamamdır.
Ama
suç atmış.
Mahkemeyi zombiler bastı.
Kendilerini kendilerini kötü hissetmelerine sebep olmuşsunuz. Ee, bu sebepten dolayı sizi yargılayacağız. Ee, evet, yaz kızım, yaz kızım.
ben kendimi savunmak istiyorum.
Ayağa kalkalım. Ayağa kalkalım.
Ben yazacağım.
Ayağa...
Ben kendimi savunmak istiyorum.
Ben yazacağım bunu.
Şerefsizliğin, şerefsizliğin savunulacak hiçbir yanı yoktur.
Lütfen. Lütfen ama.
Ayağa kalkalım.
Nex abi. Nex abi.
Abim olduk şimdi. Ne oldu?
Nex abi şunları alsana sen. Sen suçlamanı geri çek abi, tamam mı?
Rüşvet, rüşvetle, rüşvetle buradan kurtulabileceğini
Adam bana rüşvet veriyor. Al lan. Senin elmasına mı kaldım ben?
Hakimin önünden rüşvet veriyor.
düşünüyorsan, Rüşvetle buradan kurtulabileceğini düşünüyorsan sayıyı arttırman gerekiyor öncelikle. Ee, şimdi ayağa kalkalım.
Oy abi sen abim şöyle yanına geleyim ben senin. Canım canım hakimim.
Ayağa geç, çık.
Canım hakimim.
Oo,
Kafanı...
Pis herif.
hakime hakime rüşvet.
Pis herif. Pis herif. Rüşvet böyle verilmez. İban'ın var, ona atarsın.
Bak.
Ha, duydun mu?
Herkes
Adam ol.
Ya yol yol yordam da bilmiyor kardeşim benim.
herkes herkes ayağa kalksın.
Aşağı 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 aşağı.
Pardon, pardon, özür dilerim.
Ka- karar. Kızım dur, karar dedim lan.
Yazıyor adam, gerçekten yazıyor.
<laughs> Ka-
<laughs> Tamam tamam.
Karar
karar toplam beş altı harf lan, ne kadar uzun sürmüş olabilir. Evet. Berkay İnan'ın.
biraz daha hızlı yazan birini bulamadım.
Kusura bakmayın arkadaşlar, kendisi hasta da.
İşte bak. Kendisi daha çok kullanmış lan. Hale bak.
Dur lan, devam edeceğim, dur.
Arkadaşlar iskeletler geliyor biraz.
Dur dur, iskeletler gelmeden karar.
Polis!
Adama şurada V S atıyor.
Polis bey!
Ha, şimdi karara bağlayacağım. Dur, nerede kalmıştım ben? Ha şey.
Lan um- umurum bile değil.
Kendisinin oğlum
Tamam.
iyi hal indirimine bırakılmadan hapse atılmasına, tutuklu olarak yargılanacağına karar verilmiştir.
Ya.
Ayrıca suç dosyasında belirtilen kanıtlar işlenerek Marimo Bey'in Beta tarafından almış olduğu sahte ürüne teşvik yoluyla üç yıl beş ay sekiz gün on sekiz saat kırk sekiz saniye üç salise uzatılmasına karar verilmiştir.
Yerine geç. Yerine geç.
Not: bu videoya eğer ki
Bu camdan biri izliyor bizi, o kim ya?
iki bin like'ın altında like gelir ise aman yavaş yavaş bas.
Arkadaşlar duydunuz. Arkadaşlar duydunuz.
Aman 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 Allah
Oğlum hakim
Oğlum
Allah Allah
hakim
bu adam hakim.
Allah.
küfür ediyor lan.
İstediğini söyler.
Hayır, orada küfür yoktu. Ben şey dedim, aman aman dedim. Alo.
Eman eman eman.
Emman em emman emman.
Hemen hemen.
Oğlum camı kırmışlar lan burada.
Hocam
Neyse.
Arkadaşlar mahkeme mahkemeye saldırı var.
mahkemeye saygısızlık.
Neyse. Ee, evet, karar yazıldığına göre yavaştan arkadaşlar e, Berkay Bey'i ters kelepçe, boynu aşağıya bakacak şekilde aşağılık insanı hapse atmaya gidebiliriz.
Hayır. Hayır.
Evet, evet, evet.
Gelin. Gelin.
Hapishane
İdam,
Götürün.
nerede?
idam, idam.
Dur lan dur. Hayır, yok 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 hapis.
Ha pardon.
İdam yok, idam Allah için.
Bunu aradınız mı iyice?
Oğlum
Berkay Bey.
Hiç, hayır, hiç eşyam yok.
mahkeme,
Hiç
Berkay Bey.
mahkeme yanıyor amına.
eşyam yok.
Buradan çıkabilmek
Ekmek var ya.
Lan mahkemeyi yakmayın.
için e, tek şansınız tabii ki e, iki bin like'ın gelmesidir.
Oğlum.
Dua edin
Duydunuz
Ne ara
ki iki bin like
arkadaşlar, duydunuz.
iki bin oldu?
gelsin.
Arkadaşlar duydunuz.
Arkadaşlar iki bin like altı buradan çıkamıyor Berkay İnan.
Aynen öyle.
Ee, Berkay İnan'ı sevenler lütfen videoya like atsın.
Aynen öyle. Sevmeyenler de dislike atsın, görürüm.
Dislike atarsanız da çıkamıyor. Hadi bakayım.
<laughs>
Hayır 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 hayır. Öyle bir şey abi atarlar.
Ama arkadaşlar iyi yanından bakın. İyi yakın, iyi yanından bakarsak deniz manzaralı bir hapishanesi oldu arkadaşın.
<laughs> Bu nasıl bir iyi abi
Aa evet.
Ve çok güvenlikli.
bu yani evinde manzaralı bir
Kendi evini
Lan oğlum dur.
hapishane var.
kendi evini görüyor arkadaşlar bir de yani bu nasıl bir hani eziyet düşünün.
Deme onu.
Evinizi görüyorsunuz ama gidemiyorsunuz.
Herkese benden bambu bardağı bir içecek, hadi gidelim.
Nasıl ya?
Hadi gidelim.
Abi gitmeyin.
Hadi gidelim. Ben bir fotoğraf çekip geliyorum, bekle.
<laughs>
Berkay şöyle bir poz ver lan, dur. Evet.
Arkadaşlar bambu barı taşıdık.
Bambu barı niye taşıdınız?
Ben de istiyorum, ben
Giderdik ya.
Ya şimdi Berkay içeride ya, ona nispet yapalım diye.
de.
He,
<laughs>
Evet.
çok mantıklı bak bu arada.
Şa- şöyle minik bir şarkı söyleyelim. Berkay'a da içerideyken e, moral olur.
Berkay <laughs> göremiyor ki burayı.
Nemrud'un kızı yaktırdın bir hep beraber yaktırdın bizi, vurdu sillesinin felek misali, ocağım söndü.
Kimse bilmiyor amına.
Oğlum hadi lan.
Kanka
Bu
Arkadaşlar Berkay
bilmiyorum ben.
nasıl?
nerede?
Nasıl lan şarkı?
Oğlum adam nerede lan?
<laughs> Berkay nerede?
<laughs> Sözleri sözleri atlam yok
Berkay ne?
La?
mu?
Oğlum Berkay yok la.
Ocağım söndü, bu ne
Lan?
Altı kaldı.
Berkay yok, Berkay yok.
devrandır.
Dur.
Berkay oyundan
Berkay.
Firari var, firari var.
Berkay nereye gitti lan?
Lan nereden kaçtı oğlum bu?
Berkay?
Adam yerin altına girmiş amına koyayım.
Ya mükemmel bir şey ya.
Ne yapıyorsunuz lan orada?
Al işte, al işte, beğendin mi? İkimiz de mahkum olduk şimdi.